Evet dön. Zıplayın Bora, Ufuk zıplayın. Oyun, oyun.
Emre, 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 Emre. Evet Ali. Yusuf indirdi. Aferin. Devam et Yusuf. Berat sen de. Ali! Kadir bırakma, Kadir bırakma, Kadir. Hocam! Hocam çekiyor ya.
Hocam beraber gitmiyor mu hocam? Bravo Nergis. Aferin Nergis, aferin Nergis. Dön. Dön.
Oğlum oyna Ali'ye kadar. Oğlum oyna Ali'ye kadar. Ya niye koş? Herkes anladı Kadir oynayasıya kadar Ali. Kadir! Herkes anladı artık ya. Berat'ın arkasına doğru.
Selim! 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 Fazla yaklaşma taşla. Sakin. Nergis aç, Nergis aç. Tamam bu kadar. Yap arkaya, en arkaya.
Mert sen de Mert.
Ege, Ege, Ege. Ege arka direk koştu Ege. Aferin Nergis. Evet Selim, harika Selim. Harika baskı yapıyorsun. Aferin Selim. Dikkatli Bora. Ömer Efe 15 al. Evet Selim, evet yap baskını Selim, yap. Selim yap sen, sıkıştır.
Evet Ali. Emre dön, Emre dön, Emre dön, Emre dön.
Gol, gol, gol.
Gol, gol, gol. Gol. Gol gel. Hadi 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 hadi. Selim. Aferin. Ufuk sakin Ufuk. Ufuk. Ufuk sakin. Oyun, oyun. Bir oyun oynayalım oyun.
Mert oyundan korkma Mert. Bıraktın maçı, korkma oyundan.
Şimdi, şimdi. Yürü dikine, yürü dikine. Aferin Nergis, aferin Nergis.
Oyundan korktum bak ha, böyle duruyorsun, korkma ya.
Oo, oh. Hatalı mıydı hocam?
Oyundan çıktı hocam.
Oyundan çıktı.
Biz de tek Eymen. Eymen, Eymen.
Evet Mete gir araya.
Saçmalama Eymen.
Devam et Yunus. Ya Kadir nereye oynuyorsun Kadir?
Gel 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 Nergis, Nergis önünü kapat, önünü kapat. Atlama oğlum, atlama.
Tamam Mert.
At, evet evet evet. Nergis Nergis tamam.
Yusuf da var. Yusuf da var.
Gel gel gel. Gel oğlum. Oyun yap yap, öne öne kapat. Selim, Selim. Selim devam, Selim devam, Selim devam.
Bırak bırak. Mert oyunda kal Mert. Oyunda kal Mert. Mert oyunda kal.
Evet Bora, Ufuk. Evet Bora gel. Ufuk yaklaş. Bora gel.
Bravo Berat.
Yap.
Emre neler yapıyorsun Emre?
Yap.
Yedirdin golü Emre. Yedirdin golü Emre. Ne yapıyorsun? Yunus Emre geç orta sahaya. Sağ ol. Sağ ol. Saçmalık ediyor. Geç, gel buraya.
Evet doğru baskı, doğru baskı.
Saçmaladın iyice ya.
Ufuk, Bora kay, Bora kay, Bora kay.
Kimse baskı yapmıyor. Kendi kendine hatalar yapıyorsun ya.
Bora kay.
Kadir yürüme. Emre gitsene içeriye.
Nergis devam, Nergis devam, Nergis devam. Bitir Nergis, bitir Nergis. Dön, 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 dön.
Aç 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 aç. Oyna oyna oyna. Mert.
Gel. Ufuk biraz geri, Ufuk. Nergis bizde oğlum, düşürme.
Kafayla.
Bravo Ufuk.
Caner topu al.
Dönen top. Al al onu, al onu, al onu, evet. Evet, devam et, devam et, devam et, devam et. Emre neyi bekliyorsun Emre? Neyi bekliyorsun Emre? Emre Allah aşkına kapalı adamı atıyorsun pas Emre ya.
Yap yap.
Mert sen de çıkar Mert. Oğlum çıkmasını bekleme. Al elini. Niye avuta çıkmasını bekliyor?
Beyazıt gel, Beyazıt sen de açın. Hocam.
Hocam gel. Evet.
Bekle, sakin. Gel Ufuk, Ufuk hadi, Ufuk hadi. Ömer Efe sakin.
Git baskı, git baskı, git baskı, alamaz, git.
Sakin, oyun yapalım, sakin.
Emre git. Gel buraya Emre, 8'e gel Emre.
Ya ne oluyor ya?
Şimdi.
Al toparla, toparla, toparla.
Sakin oyun, Nergis var. Nergis var.
Gel geri, gel geri. Evet hadi.
Götür, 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 götür.
Emre niye yürüyorsun Emre?
Git bakalım üstüne.
Emre niye yürüyorsun oğlum?
Ufuk devam, Ufuk devam. Ege, Ege, Nergis, Nergis.
Yunus Emre, Mete'ye atsana ayağının içine.
Bravo Büyükşehir.
Ya niye imkansız pasları denemeye çalışıyorsun?
Aferin Ege, aferin Ege.
Alkışla arkadaşını, alkışla arkadaşını. Harikasın.
Aferin Ege.
Harika.
Aferin oğlum. Harika. Nergis sakin, Nergis sakin. Sakin.
Gidiyor, gel, gel, gel.
Yorma, yorma, evet yorma. Evet Bora, evet Bora.
Aferin.
Aferin oğlum be. Aferin be. Aferin be. Aferin be. Aferin be.
Çağrı gel, Çağrı gel. Gel. Selim gel, Selim gel. Samet gel, Samet. Samet gel. Gel Nergis.
Gel Mert, Mert gel. Mert gel.
Samet seni istiyorum Samet.
Samet, savunmayı iyi yap, gerisi sende, tamam mı?
Emre gel sen de.
Önceliğin savunma. Savunmayı iyiyse gerisini halledersin. Hadi oğlum.
Değiş. Utku orta sahaya gel. Yunus geç sola.
Tamam, tamam, tamam. Evet, oyun yapalım Samet gel. Selim, Çağrı, Çağrı.
Oyunu bırak.
Kardeşim tamam.
Hocam. Hocam. Hocam var mı?
Dirsek, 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 dirsek.
Hocam. Hocam var mı?
Sanki dirsek.
Ayağa geldi hocam.
<laughs> Ya seninki vurunca düştü.
Güçlendikten sonra.
Aslı faul seninki düştü. Aliye! Aliye, Aliye! Gel. Kay, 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 kay. Kay.
Ya Ali.
Hayır aç, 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 aç. Ya vuramaz.